Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün tatilde birinci günümüz Kıbrıs'ta. Biz kahvaltı ettik. Ben meyve yiyorum. Bakın ejder meyvesi buldum. Ejder meyvesi buldum. Bunu çok seviyorum. Hı.
Neyse dayıma da televizyonla buldum.
Böyle. Evet arkadaşlar, ejder meyvesi buldum.
Abla dün akşam kaçta kapattı acaba beni?
Şuraları ve
O, onu sanki Turk'a benzettim ben.
Bir trilyon vardır herhalde.
ne?
Turk değil mi? Turk.
Turp mu?
Turk.
Turk. Arkadaşlar Leyla bana turp dedi.
Turk değil mi o?
Evet ya, turpa benziyor. Ama ejder meyvesi.
Turk'a aşırı benziyor.
Turk değil o, turp.
Ne?
Turk diyor ya turpa. Turp, turp.
Turk.
Turp.
Turk.
Turp.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ben havuza geldim. Hatta girdim bile. Evet. Şimdi ben biraz daha yüzeceğim galiba. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu anda saat iki buçuk falan. Ve ben şimdi havuza gireceğim. Bu sefer babamla gideceğim. Ee, sonra işte nereye gideceğiz? Sonra denize gideceğiz. Ee, denize de gireceğiz yani. Onu da çekerim zaten. Ama ve lakin şimdi havuza giriyoruz. Orada birazcık acıktım. Her zaman açım zaten. <laughs> O yüzden havuzdan çıktıktan sonra bir yemek yeriz büyük ihtimalle. Oradan da denize uçarız. Sonra ben bu havuz kapanmadan bir daha gelip gireceğim. Bugün çünkü saat yedide kapanıyor. Evet arkadaşlar şimdi biz oturduk. Yemek yiyeceğiz. Ama böyle şu an aperatif bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü akşam yemeğinde sushi yiyeceğiz. Neden?
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi ben odaya çıkıyorum. Kartı aldım çünkü ben girdim biraz denize. Arkadaşlar ben şimdi odaya çıkıyorum. Çünkü denize falan girdim ben de. Oda neredeydi bizim? Bir anlık odayı kaybetme şoku falan. Oda çok soğuk. Kliması açık çünkü. Arkadaşlar şimdi ben odaya geldim ama size bir sürprizim de var tabii ki. Ne yapacağım biliyor musunuz duş alırken? Küvet, küveti dolduracağım ve köpük banyosu yapacağım. Yes. Şimdi size göstereceğim. Böyle burayı dolduracağım şimdi. Arkadaşlar suyu dolduruyorum şu an. Su doluyor. Evet arkadaşlar şu anda doldu. Evet. Şimdi köpükler zamanı. Köpük zamanı. Köpük koyacağım. Sonra suyu yine açacağım ki biraz hani köpükler böyle bir şenlensinler artık. Ne gelirse artık. Şimdi girme zamanı. Oh, oh, çok heyecanlıyım. Hop, sıcak yapmışım. Hmm. Oh, çok güzel. Evet arkadaşlar şu an girmiş bulunmaktayım. Buralarım çok köpüklü ama arkam şu an full köpük. Onları biraz yukarı doğru alabilirsem alacağım. Alamıyorum. Biraz geliyorlar. Düştü. Okay. Tüm köpükler arkamda benim ama biraz böyle çeksek. Arkadaşlar şimdi ben böyle bunu boşaltıyorum ve şimdi duşakabinde duşa gireceğim normal. Şampuan falan yapacağım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda saat sekiz buçuk falan. sekiz özür dilerim sekiz. Ve biz zaten sekiz buçukta yemeğe gideceğiz. Sushi restoranına. Yani otelin içinde var zaten. Oraya gideceğiz. Ee, bu şekilde Leyla Kids Club'da ben şimdi Leyla'yı almaya gideceğim. Oradan dışarı parka gideceğiz biz. Sonra e, annemle babam hazırlanacak. Onlarla buluşacağız ve gideceğiz. Bu arada aşırı çok yanmış buralarım. Şuna bakar mısınız? Çok yanmamışım. Neyse. Şimdi ben böyle giyindim ve gidiyoruz Leyla'yı almaya.
Evet, gidiyoruz. Parka gidelim, orada görüşürüz. Açıl susam açıl. Evet.
Beğendim.
Geldik biz parka ama çok karanlık.
Antenli, antenli şey var. Bak, şu ördekler var, onun tatlırevallisi var.
Evet.
Gidelim lütfen. Ben seni bekliyorum. Ablam gelmedi.
Yeah.
Bunları yemedik.
Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi bayağı bir durduk şeyde, ne denir? Parkta. Şimdi şeye gidiyoruz işte. Odaya ben gidiyorum. Leyla yine şeye gitti bu arada, Kids Club'a gitti. Ben odaya gidiyorum ve birazdan yemeğe çıkacağız. Böyle. Arkadaşlar ben şimdi yemeğe iniyorum ve size kötü bir haberim var ki e, sushi yemeyecekmişiz bugün. E, ben karıştırdım. Yarın sushi yiyecekmişiz veya sonraki gün bilmiyorum. Ama bu otelin kendi yemek şeyinde de zaten sushi var. O yüzden şimdi ben yemeğe gidiyorum. Annemler de Leyla da gelecek birazdan hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, yemeğe geldim. Yemekte aldım. Ve bugün günlerden Çin. <laughs> Arkadaşlar bugün günlerden ben yemek için benim Çin. Çin tavuğu aldım. Çin yani noodle aldım. Sushi aldım. <laughs> Tamamen Çin besleniyorum bugün. Çin çan chong. Evet, şimdi arkadaşlar şimdi başlıyorum ben yine. Şununla başlamak istedim şu an.
Yemek yiyeyim. Görüşürüz.
Hayır. Anne bu benim. Hayır.
Aşkım, baklavam, her şeyim.
Anne dur, başka bir şeyler var. Bunlar süper. Yok, bunun yerine şuna bak. Diğer sade. Ay biliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi baklava aldım. Baklava aşığı biri olarak baklava aldım. Annemler de geldi bu arada. Ne aldın anne? Ha, o Leyla'ya mı?
Spagetti acı.
Değil.
Anne küçük çatal.
O küçük işte. Hep her gün aynı tartışmayı yaşamayalım. Tavuğunu hızlı hızlı ye, soğuyunca.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yukarı çıkıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sizi hemen asansörde kaçırmayayım. Şimdi size yaşadığım bir olayı hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi size yaşadığım bir olayı çok hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Ee, tam bu asansörde böyle dans videosu çekiyordum. Birden kapı açıldı ve bir kadın bana böyle bakıyordu. Aşırı rezil oldum. Sonra böyle güldü falan. Oh my god. Videosunu bulabilirsem buraya koyarım. Şimdi odaya geldim. Saatte bilmiyorum on bir falan herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, havalimanındayım. Havalimanına geldik. E, diyeceksiniz neden havalimanındayız? Çünkü ben videonun bitişini yapmayı unutmuşum. <laughs> Videonun bitişini yapmayı unutmuşum ben maalesef ki. Yani e, biz işte vlogu çektim, bitti falan. Sonra maalesef bitiş yapmamışım. <laughs> e, evet, şimdi havalimanındayız. Bu vlogumun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. O zaman sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.